Dün gerçekleşen e, e, canice, vahşice gerçekleşen olay gerçekten çok e, iç yakıcı, yani isyan ettiren bir durum. E, hepimiz çok öfkeliyiz. E, bu öfkenin elbette ki hani birdenbire oluştuğu da oluştuğunu da söyleyemeyiz. Yani bu çok e, sistematik bir şekilde gerçekleşen saldırıların sonucunda artık birikmiş bir şey yani. Çünkü devletin sizin de belirttiğiniz gibi işte süre gelen, yıllardır süre gelen bir kadın politikası var. Biz biliyoruz ki yani tüm dünyada da işte bu toplumun içerisinde, yani bu ülkede de devletin ortaya koyduğu bir kadın düşmanlığı, sadece cinsiyetinden dolayı, yani cinsinden dolayı düşmanlık üretilen bir durum söz konusu. Tabii ki işte on yıllardır biz Kürt Kadın Hareketi olarak şunu söylüyoruz. Diyoruz ki devletin kadın politikası bir kırımı ifade ediyor, bir kadın kırımı gerçekleşiyor bu politikaların sonucunda. Oldukça düşmancı, cinsiyetçi, nefret üreten bir söylemle geliştiriyorlar bunu, uygulamalarla, bir takım politikalarla bunu hem toplumda hem diğer bütün devletin organlarında yaygın bir şekilde geliştiriyorlar. Bununla ilgili tabii birçok şey konuşulabilir ama işte son bir yıldır sistematik olarak Türkiye'nin farklı kentlerinde gerçekleşen ırkçı, faşist saldırılar var yine Kürtlere karşı. Aslında yani var olan siyasal iktidarın geliştirdiği bu düşmancı, ayrıştıran, nefret içeren söylemleri en çok işte bizim kesişimsel olarak kimliğimiz olan, yani kadın ve Kürt olmakla ilgili olarak en çok Kürt kadınını e, hedef haline getiriyor. Tabii bunun içerisinde hani bu bunu ifade ederken e, son zamanlarda mültecilere yönelik, Ermenilere, Alevilere yönelik de bir takım düşmanca e, söylemler, nefret söylemleri e, söz konusu. Hani bunları da elbette ki ifade etmek lazım. Ama tabii e, hani yoğun olarak Deniz Poyraz meselesinde de gördük. Yani bütün bu savaş çığırtkanlığı, işte sistematik ve örgütlü olarak geliştirilen nefret söylemi en çok Kürtleri ve kadınları hedef haline getiriyor bu toplumun içerisinde. Bu net bir şekilde şunu ifade edebiliriz. Yani bu iktidarın Kürt düşmanı ve kadın düşmanı politikalarının sonucunda gerçekleşen saldırılar bunlar. Bizi toplum olarak hedef haline getirerek aslında Kürt düşmanlığını körüklüyorlar. Bir bütün olarak Türkiye toplumunda da kadın düşmanlığını zaten çok uzun zamandır gerçekleştirmeye çalışıyorlar. Tabii buna hizmet eden bir sürü mekanizmaları var. Yani yargı onlara hizmet ediyor. Bütün kolluk kuvvetleri, işte basın, yani kendi basınları, yani tırnak içerisinde Ne yazık ki bu söylemleri gerçekleştirerek toplumda bir ikilik, bir ayrışma, bir düşmanlık yaratmaya çalışıyor ve Kürtleri hedef haline getiriyor. En son önceki gün gerçekleşen yangınlara baktığımız zaman işte yangınların bilimsel olarak neden kaynaklandığını veya işte bu devletin rant politikasının da bir sonucu olarak nasıl üretildiğini aslında toplum olarak biliyoruz. Ancak bu yangınların sonucunda bile yine Kürtler hedef haline getirildi. Yani tüm bunların tamamı Kürt düşmanlığını körüklemeye yönelik politikalardır. Bunlarla e, mücadele etmenin yolu da gerçekten hani bunun farkında olmak. Biz e, neredeyse on yıllardır e, toplum olarak bu politikaların nasıl geliştirildiğini biliyoruz. Yani sadece bu siyasal iktidar döneminde değil, yani bu siyasal iktidar döneminde ayyuka çıkmış olsa da önceki dönemlerde de bu tür e, devlet faaliyetleri sonucunda gerçekleşen düşmanca e, durumlar söz konusu. E, tabii ki bu durumlar e, zaman içerisinde e, tarihsel olarak açığa çıkmış ve e, toplumu nasıl karşı karşıya getirdikleri belgelerle ispatlanmış, e, bunu da biliyoruz. Şu anda yeniden aynı oyun oynanıyor, aynı karşı karşıya getirme, düşmanlaştırma politikası güdülüyor. Bunların tamamı bu siyasal iktidarın kendi varlığını sürdürme e, gayretidir. Yani ne yazık ki artık ayakta duracak e, takatleri olmadığı için e, farklı yerlere dikkat çekerek, yani toplumu birbirine kırdırmaya çalışarak, işte aile içerisinde şiddeti körükleyerek, herkesi birbirine kırdırarak kendi varlıklarını sürdürmeye çalışıyorlar. Bu bir politika, bunun ayrımında olmak gerekiyor. Kesinlikle yani şunu da çok net ifade etmek lazım. Bu münferit bir olay da değil, çok sistematik, çok örgütlü, çok planlı bir şekilde gerçekleşiyor. Yani Kürt düşmanlığı bilerek, istenerek körükleniyor. Zaten olayın bütün detaylarına baktığımızda hem hukuki olarak hem de e, idari olarak baktığımızda aslında korunmayan, koruma kararı olmasına rağmen bir aile söz konusu. Daha önce gerçekleşmiş bir saldırı ama bu saldırının, e, yarım kalan saldırının tamamlanmasının desteklenmesi e, söz konusu.